Melekçi. Bu ne hal? Çamurlu çamurlu. Üstüm öğretmenim. Saçlara dolaşmış da açamadım. Ferda öğretmen. Bir bakar mısınız? Melek kırmızı pantolonun giyecektin. Giyemedim. Ha. Ama büyükler seni böyle görürse... Görsünler. Hiç önemli değil. Benim annem var. Başka anne istemiyorum. Fatoş Çatköy. Fatoş Çatköy. Müdür odasına gel çocuğum. Of ya. Fatoş'u seçtiler işte. Nereden biliyorsun? Biliyorum işte. Azınla konuyorsa... Sen alıp götürüyorlar yine evine maç oynayalım mı? Hem ben seni çağırırız. Ben ebe olurum. Bilmem. Melek Akçay. Melek Akçay. Toplantı odasına. Hadi git git içeri. Gitmeyeceğim. Melek. કણ કણ ખણ ખણ neticeli. Ay üstü de tozlanmış bak. Müdür hanım bir bakabilir misiniz? Ay, ay, benim. Ay Cengiz bunun iki günde boyumu atmış. Ne olmuş ya bunu? Çok mu sevindin kız dinle? Ne oldu deli mi tutuldu kızım? Bir şey söyle. Cengiz abi. Abi yok. Baba. Ben senin artık babanım. Gel bakayım elimi. Hadi. Hmm. Ay benim. Nasıl da güzel öper babasın elini. Eve gideceğiz şimdi tamam mı güzel? Evimize gideceğiz. Kurtaracağım seni bu yurt köşelerinden. Bugün biter mi bu evrak işleri? Yalnız evlat değil, bir değerlendirme de olacak tabii. Tabii tabii değerlendirin, bir tartın, ölçün. Sonuçta artık evimiz var, babamız da başımızda. Ha bu arada şunu da söyleyeyim, okul eve çok yakın. Semtimiz de çok güzel. Bir tek kızımız eksik. Değil mi o kızım?